Benim, ah kıymetlim benim, ah yavrum, yavrum, ah bir tanem, ah dünyalar güzeli kızım, dünyalar güzeli kızım. Ben senin yüzüne bakmaya hiç kıyamazdım yavrum. Çok güzel bir yüzün vardı. Ah Eceline mi aşık oldun yavrum? Azrail'e mi aşık oldun yavrum? Ay yavrum, yavrum. Ah benim bir tane kızım. Ah benim. Oh yavrum. Oh yavrum. Oh seni öpmelere kıyamıyordum zaten ben. Benim tatlı kızım. Dünya güzeli kızım. Kaderin kötüymüş yavrum. Ah yavrum. Ah yavrum. Şeytana mı aşık oldun yavrum? Şeytana mı aşık oldun yavrum? Ah benim tatlı kızım. Ah benim tatlı kızım. Çok genç gittin yavrum. Ah yavrum, yavrum. Ah bir tane. Ah bir tane. Kızım. De yardım ediyordun yavrum. Ay yavrum, yavrum. Ben ne için çalışayım anneanne diyordun. Herkese yardım edeceğim diyordun. Kimse yardım. Ekmeksiz.
Kızımızı rehin alıyor. Kızımız bu caniyi ikna ediyor. Lokantaya kadar getiriyor. Arkadaşları polise ihbar ediyorlar. Buna rağmen benim polisim resmi kıyafetle operasyona geliyor. Adam bunu zaten öldürecek. Sen resmi kıyafetle ben geldim diyorsun. Cani de çekip vuruyor.